Our studio, Spencer Boyer of, of the Center for American Progress.
Stüdyomuza hoş geldiniz Sayın Spencer Boyer.
Um, how do you think the Muslim world will react to President Obama's speech?
Amerikan Gelişme Merkezi'nden Spencer Boyer bugün konuğumuz. Sizce Başkan Obama'nın bugün yaptığı konuşmaya nasıl tepki verecek Müslüman dünyası?
Uh, will they be satisfied uh, with what they heard?
Well, thank you for having me.
Duyduklarından tatmin olacaklar mı?
Uh, I think that certainly there was a positive reception in Cairo to his speech.
Teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Bence gerçekten olumlu algılandığını düşünüyorum.
There was a standing ovation at the end, uh, so certainly it was well received there.
Kahire'de gerçekten olumlu algıladılar bunu. Ayakta alkışladılar.
Uh, but as President Obama himself said, there are many uh, Muslim communities in the world.
Dolayısıyla iyi algılandığını söylemek çok kolay tabii. Ancak Obama açısından şöyle düşünelim.
It's not a monolithic community, so there will be some uh, communities that are not satisfied and many that are.
Dünyada çok fazla Müslüman topluluk var. Yani tek bir Müslüman dünyasından e, burada bahsetmiyoruz.
So I think overall there will be a very positive uh, reception.
Çünkü onlar birbirlerinden farklılar. Dolayısıyla değişik algılayacaklardır.
President Obama picked up right where he left off in Turkey, uh, talking about the need to change the page on a relationship that uh, has gone southward over the last number of years, uh, how we need to really focus on our shared interests and values, uh, and to remember that we have more in common uh, than we have that takes, uh, that tears us apart.
Ama genel olarak olumlu algılandığını söylemek çok kolay. Obama Türkiye'ye gittiğinde de değişimden bahsetmişti, ilişkilerin değişmesi gerektiğini söylemişti. Son birkaç yıldır süre gelen şeylerin değişmesi gerektiğini söylemişti. Çıkarlar açısından, değerler açısından bu değişikliklerin yapılması gerektiğini vurgulamıştı. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman bizi ayıran şeyleri mutlaka aşmamız lazım demişti.
So, uh, you know, hopefully going forward, this message will resonate, uh, and certainly this was not a silver, silver bullet.
Zannediyorum bu mesaj mutlaka karşıda da yankı bulacak. Bu tabii ki çok fazla şey yapılması gerekiyor.
Uh, there will be what America's actions are going forward, but I think this is uh,
İnsanlar hala izliyor olacaklar. Amerika'nın eylemlerinin ne şekilde şekilleneceğini de gör- görüyor olacaklar.
President Obama was the first one to say that uh, one speech will not solve all the problems.
Başkan Obama ilk kez bir konuşma bütün sorunları çözmeyecek diyen kişi oldu.
Uh, what initiatives do you think will follow uh, President's uh, speech, uh, especially in the Middle East conflict?
Sizce bundan sonra ne gibi inisiyatifler alınması gerekiyor? Ne gibi girişimler yapılması gerekiyor?
well, President Obama focused uh, a large amount of his speech to the uh, Israeli-Palestinian conflict, uh, and talked about our commitment as, as the United States to uh, making sure we're doing everything we can to produce a result that has two countries uh, living side by side in peace uh, and prosperity, and focusing on both the needs of uh, the Palestinian people and the needs of the Israeli people, uh, and what each side needs to do to make sure that we're moving forward in a, a positive manner.
Özellikle de Orta Doğu sorunu konusunda. Başkan Obama bazı konulara odaklandı. Konuşmasının büyük bölümünde İsrail-Filistin sorunundan bahsetti ve Amerika'nın bu konudaki taahhütlerinden de yine bahsetti. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Burada iki ülkenin, iki ulusun yan yana barış içerisinde yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız dedi. Yine Filistinlilerin ihtiyaçlarına eğileceklerini, aynı zamanda İsraillerin ihtiyaçlarını da göz ardı etmeyeceklerini söyledi. Tabii ki bu anlamda olumlu bir yöne gitmesini herkes bekliyor.
Uh, certainly having George Mitchell as the envoy uh, is a great concrete step in terms of making sure that we're very focused on the issue.
Özellikle George Mitchell'ın, özel temsilcinin gerçekten çok temel adımları atmış olması Amerika'nın bu konuya ne kadar odaklandığını gösteriyor.
He's, he's uh, I think, done a great job so far and will continue to do so.
George Mitchell bugüne kadar çok önemli adımlar attı, çok önemli şeyler yaptı Amerika adına.
Uh, on other fronts, I think, uh, in terms of concrete steps, getting our troops out of Iraq uh, in a set time frame, I think will be a very positive thing for many uh, in the Muslim world.
Ee, özellikle bu bahsettiğim somut adımların atılması açısından, mesela Irak'tan askerlerin çıkarılması, Amerikan askerlerinin yine bunların bir zaman çizelgesine bağlanması, hepsi Müslüman dünyasında çok olumlu algılanan adımlar diye düşünüyorum.
Uh, our decision to close Guantanamo Bay, uh, as well as our uh, recognition that we needed to uh, a policy that says we don't do torture, uh, I think was also uh, something that was very positively received.
Guantanamo'daki tutuk evinin kapatılması kararının alınması, aynı zamanda alınan kararlar arasında bir şey daha var ki bu da işkenceye varan sorgulama yöntemlerinin kullanılmaması. Bütün bunların çok olumlu algılandığına inanıyorum.
Uh, but he also talked today in his speech about the need for more economic and cultural ties between uh, the United States and the Muslim world, uh, and uh, to try to increase uh, the flow of ideas, the flow of resources uh, between uh, the United States and the Islamic world.
Yine bugün Obama'nın konuşmasında bir nokta daha vardı. Biraz daha ekonomik ve kültürel bağlara odaklanmak gerektiğini söyledi Amerika ile Müslüman dünyası arasında. Böylece aradaki fikir akışını, kaynak akışını biraz artırabilmekten bahsetti.
So I think these are all concrete steps that uh, the president will be looking for
Bunlar da önemli mesajlardı. Zannediyorum bütün bunlar zaten somut adımlar bundan sonra Obama'nın atmaya çalışacağı.
Mister Boyer uh, is uh, one of the first countries that uh, and he made a speech there too, and he mentioned uh, that speech in this one.
Sayın Boyer, Türkiye Başkan Obama'nın ziyaret ettiği ilk ülkelerden birisiydi. Orada da bir konuşma yapmıştı ve bu konuşmanın içerisinde bu yapacağı konuşmaya da değinmişti.
Um, uh, Turkey has ninety-nine percent.
Dolayısıyla Türkiye'de yüzde doksan dokuz Müslüman çoğunlukta bir nüfus var. Sizce Türkiye'deki dinleyiciler nasıl tepki vereceklerdir?
Uh, well, hopefully they do respond positively. Uh, early word is that uh, we do hear from uh, Turkish officials who, who've been uh, very positive about the president's remarks.
Umut ediyorum ki onlar da olumlu tepki verecektir. Çünkü şu ana kadar bazı Türk yetkililerin çok olumlu tepkiler verdiğini zaten gördük.
Uh, you know, but again, there will be some that uh, think that uh, the president is doing a good job on this front.
Umut ediyorum ki bundan sonra da böyle devam edecektir.
Uh, others will, will expect him to do more, but uh, as you say, this is going to be a long process.
Obama'nın bu cephede çok doğru şeyler yaptığını düşündüklerini belirttiler. Tabii ki daha fazla şey yapılması beklentisi de var.
Words alone won't, uh, won't solve, I think, the problem of the misconceptions, the stereotypes that exist on both sides.
Ancak bu uzun bir süreç, çok uzun bir olacağı gibi pek çok şeyin de çözülmesi gerekecek. Arada bazı yanlış anlaşılmalar var, bir takım kalıplaşmış fikirler var.
Uh, but what I think that the president did best today uh, was that, you know, despite the critics on the right who said uh, that this was some type of apology tour, uh, it wasn't.
Ancak Başkan bugün yapabileceği en iyi şeyleri yaptı. Çünkü onu eleştirenler de çok vardı. Bu bir çeşit özür olarak görülüyordu Müslüman dünyasından.
Uh, it was really a call for an open dialogue, talking about the responsibility of all fronts to confront those stereotypes that have really damaged the relationship.
Bu yüzden çok fazla eleştirmişlerdi. Ancak Obama aslında açık bir diyalogtan, karşılıklı olarak sorumluluk alınmasından, bugüne kadar zarar gören ilişkilerin tamir edilmesinden bahsetti.
Uh, and I thought he did a great job as well of, of talking to the American people.
Gerçekten çok iyi bir iş yaptı bunu yaparak.
Uh, as we all know, the Muslim world has a poor uh, perception in the United States, you know, and obviously we know that the Muslim world has a, has a, uh, a poor view of the U S, so there needs to be work on both sides.
Aynı zamanda Amerikan halkına bunları anlatarak çok doğru bir şey yapmış oldu. Biz Müslüman dünyasını yanlış tanıyoruz Amerika'da. E, bu da doğru değil dedi Amerikan halkına hitaben yaptığı konuşmalarda da. Dolayısıyla Müslüman dünyası da tabii ki Amerika'yı yanlış tanıyor.
And then talking about how important it is uh, that we have Muslims in the American, uh, the American populace, how important they've been to American culture, the fabric, uh, throughout our history, I thought was a great way of speaking to Muslims everywhere.
Her iki tarafın bunları konuşması lazım. Bu ilişkilerin ne kadar önemli olduğunun farkına varması lazım. Böylece hem Müslümanlar hem Amerikan halkı birbirlerinin yapısını daha iyi anlamalı. Ee, ortak bir geçmişimiz var. Bu bence çok iyi bir konuşma oldu. Çok teşekkür ederiz Sayın Boyer.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.